Adam bağıra bağıra diyor ki cehenneme gitmek istemiyorum diyor. Yanmak istemiyorum diyor. Ben diyor cennete gideceğim ya. Hangi Müslüman böyle bas bas bağırıyor ya? Ve dedim ya bak bunlar bu yorumlarda işte bilmem ne namazı bir dakikada kıldı, namazı 2 dakikada kıldı. Bu kardeşimiz özel bir kardeş. Sen onun kıldığı namazı, onun verdiği tepkiyi ezan okunurken, ezanı beklerken ben Allah'ımı seviyorum, peygamberimi seviyorum. Ben yemek için değil Allah için diyor reddediyorum bu yemeği. Niye Allah için reddediyorum? Ezan vakti geliyor. Ben bu yemeği yemeyeceğim. Namazımı kılarım, namazdan sonra yerim diyor. Bu bile benim bilmem var. Bu da bir tebliğ ya. Bir daha söyleyeyim kardeşler. Bu makara yapanlar yok yorumda bilmem işte yok. Tövbe haşa her rekatta diyor Allah'a diyor bildiriyor diyor bilmem. Aman ya Rabbi. Elfazı küfür, İslam nişanlarıyla şaka olmaz. Adamla alay ediyorsun. Şuna bak şuna diyor. Ezan bitmeden namaz bitti. Sana ne ya? Ya en azından alnı secdeye değiyor. Yorumu yazan kişi alnın bir kere secdeye değdi mi senin? Hadi bana cevap ver. Cennetlikler diyecek ki sizi bu cehenneme sokan nedir? Ne diyecekler? Biz namaz kılanlardan değildik. Hadi bakalım. Sana Kadıköy Boğası bir hareket çeksin oradan sana. Hep sana bir yer çeksin cennetten doğru. Beni konuşturacaklar. Tövbe estağfurullah. Abi öyle. Öyle abi. Bir daha söylüyorum. İşin içinde İslam var ya, ben bugüne kadar hiç konuştum mu bunun hakkında? Adam Türkiye'nin en gündemi zirvesindeyken bile konuşmadım yani.